Kerem kaleye baktı. Kerem pasını verdi. Sergio Oliveira Kerem'e doğru gönderdi. Kerem kaleye baktı. Gol! Kerem! on dördüncü dakika. Mükemmel bir... Sacha Boey. Bir ortada ondan. Kale sahasına doğru. Kafa vuruşu direkten döndü. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. İkinci gol. Biglia. Sergio'nun presi var. Torreira girdi araya, top kazandı. Sergio'nun pası. Şimdi Mertens tek top oynadı. Torreira kaç karşıya, Torreira yerde. Penaltı. Atilla Karaoğlan beyaz noktayı gösteriyor. Galatasaray geldi. Icardi geliyor. Icardi, Icardi gol! Icardi! Rashica sağ kanattan geliyor Galatasaray. Rashica pasını verdi. Savunmaya çarptı. Gol! Gol! Rashica! Ra Rashica sağ kanatta. Kerem ellerini kaldırdı. Rashica ceza sahasında. Rashica kaleye baktı, direkten döndü. Rashica'nın vuruşu direkten üç pozisyon. Kerem hareketli. Icardi koştu. Şimdi pas. Icardi'ye karşı karşıya. Icardi topuk pası. Kerem vuruyor. Gol! elli dokuzuncu dakika. Icardi verdi Kerem. Icardi içeride. Rashica içeride. Kerem pasını verdi. Rashica kontrol etti. Rashica şimdi pas. Mertens ve gol! beş sıfır. altmış beşinci dakika. Şov devam ediyor. Oyunda Sergio kale sahasına, yandan dışarıya. Micho. Micho. Icardi'ye Kerem koştu. Şimdi pas Kerem'e. Kerem karşı karşıya. Kerem vuruyor, gol! Bayrak kalktı. Ceyhun sesi güzel bayrağını kaldırıyor. Filelere giden top. Gol kararı çıkıyor. Durum İzmir deplasmanında hat-trick yapmıştı. Galatasaray formasıyla hat-trick yapan son isim oldu. Bir kafa gol! yedi sıfır. Abdülkerim.